Evet değerli Taha Emlak izleyicileri, sevgili YouTube takipçilerim. Neredeyiz şimdi? Balıkesir Gönen Karaağaçalan Mahallesi'nde. Karaağaçalan Mahallesi'nde hazır dereye cephe 1508 metrekare tapu niteliğinde kerpiç ev ve bahçesi yazan bir yerin çekimine geldik. 1508 metrekare. Yeriniz komple bu dereye cephe. Bakın yaz kış suyu olan bir yer. Bu çınar ağaçlarının gölgesinde yerimiz burası. 1508 metre imarlı arsa. Yani yola sıfır, yol burası. Tapu niteliğinde zaten bahçeli ev yazıyor. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 1508 metre tapu niteliğinde bahçeli ev geçen bir yerin çekimine geldik. Yerimiz komple bu dereye cephe. Temiz bir su geliyor ormanlardan. Etrafında böyle devasa meşe, kayın ağaçları, çınar ağaçları var arkadaşlar. Bakın bu çınar ağaçları açtığı zaman hayal edemiyorum. Evler hemen burada. Burada da emekli bir astsubayımız oturuyor. Kayserili bir emekli astsubayımız oturuyor. Ceviz bahçeleri falan var. Yani Gönen'e 5-6 kilometrede Karaağaçalan Mahallesi'nde 1508 metrekare bahçeli ev yazan bir yerin çekimine geldik. Bu dereyi güzel şöyle ıslah ederseniz çok güzel bir dere. Tertemiz suyu var. Şu ağaçlar açtığı zaman, şu çınarlar açtığı zaman burayı hayal edemiyorum. Bakın su olan yer her zaman farklı arkadaşlar. Burada yapacağınız bir planlar, projeler su üzerine. Bu şurayı şöyle temizletip de önüne böyle taşlarla şeylerle setler yapıp güzel böyle şeyler yaparsanız tabii ki çok güzel olur. Burada kepçe çalıştığı için şu anda biraz böyle kıraç duruyor ama 15 gün sonra yemyeşil olur burası da. Böyle büyük arsa kalmadı arkadaşlar. Özellikle böyle su kenarı isteyenler için kaz besleyeceğim, ördek besleyeceğim, hobi bahçesi yapacağım, ev yapacağım.
Mesela bu kenara güzel bir taş duvar da örülebilir. Biraz maliyetli olur ama arsanın değeri çok artar. Yerin değeri çok artar. Güzel bir taş duvar örüp bakın arkadaşlar. Vallahi su olan yer farklı. Benim de su kenarında bir bahçem var. Bu suyun üzerine set yaparsınız. Teras kurarsınız. İçerisinde iki tane ceviz ağacı var. Bir tane dut ağacı var. Kenarlarda da çınar ağaçları var arkadaşlar. Karaağaçalan Çerkezlerden oluşuyor. Güzel bir mahalle, temiz bir mahalle. Bakın burada hemen arsamızın üst tarafında güzel bir şey yapmışlar. Teras yapmışlar. Orada su sesi geliyor zaten. Mesela siz de bu az ileriye yaparsınız. Arsamız buradan da zaten ormana çıkıyor. Yani bakın arkadaşlar. Şöyle yaklaştırıyorum size. Su farklı arkadaşlar. Dünyada su savaşları olacak. Suyu olanlar kıymetli olacak. O yüzden şuranın değerini bakın, karşıda da ceviz yapmış adam. 1508 metre yer. Evde yaparsınız, ceviz de yaparsınız, meyve de yaparsınız. Su sesinden, sudan bir şeyler yaparsınız. Hayalin sınırı, hayalde yani sınırda söyleyemedim. Hayalin sınırı yok yani. Yaparsınız, her şeyi yaparsınız. 1508 metrekare bir yer. Komutanımın bahçesi de çok güzel bakın arkadaşlar. Elektrik direği zaten, aydınlatma direği burada. Elektrik burada en son. Burada zaten tapuda ev geçiyor. Evinizi yaparsınız. Elektriğinizi, suyunuzu bağlattırırsınız. Gönen'e yakın mesafede yer isteyenler için ideal bir yer. Buraya iki tane ev de yaptırabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, buraya sahip olmak istiyorsanız bizimle iletişime geçiniz. Telefon numaralarımız 0532 767 0505. Ben Alim Yetkin. 0536 930 32 82 Türkay YETKİN. Videolarımızı beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız arkadaşlar. Hepinizden Allah razı olsun. İyi seyirler, hoşça kalın, sağlıkla kalın. Gönen'e 5-6 kilometrede ev yapmak isteyenler, yer almak isteyenler için ideal bir yer. Tekrar şuradan bir geniş açı gösteriyorum. Burayı kaçırmayın diyorum arkadaşlar.